Uzun zamandır yoktum. Biri demiş öldü. Şimdi de yazsınlar. Kral geri döndü. Bu söz Bitcoin'in yaratıcısı Satoshi Nakamoto'ya ne de güzel uyuyor, değil mi? Bugün konumuz Bitcoin'in en büyük kripto para olarak neden bu kadar sağlam bir yere sahip oldu. Ancak öykümüze geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız rüyanızda Satoshi Nakamoto'yu görebileceğinizi hatırlatarak başlayalım. Bitcoin'in büyüklüğünün arkasında rakamlardan, piyasa verilerinden ve kullanıcı sayısından fazlası yatıyor. Evet, Bitcoin kripto para ekosisteminin bugün en pahalı birimi. En fazla kullanıcı yine Bitcoin'de. Toplam pazar değeri kimi zaman bütün kripto para piyasalarının yarısına yaklaşıyor. Ancak Bitcoin'in rakamlarının ötesine geçen kavramsal ve teknik bir büyüklüğü de var. Öncelikle Bitcoin'in en büyük farkı gerçek bir merkeziyetsizlik sağlaması. Durun durun. Kardeşim zaten bütün kripto paralar merkeziyetsiz değil mi? Bu sistemin olayı zaten bu diye çıkışmayın. Evet, bugün Ethereum, Solana, Cardano ve daha birçok paranın merkeziyetsiz olduğunu savunanlar var. Ancak bu paraların her birinin bir geliştiricisi, o paranın geleceğiyle ilgili karar alabilen veya en azından topluluğa bu tür köklü değişiklikler önerebilen bir vakıf bulunuyor. O parayla ilgili bir dava açıldığında bu kurumlar muhatap kabul ediliyor. Öte yandan kripto paraya hayat veren Satoshi Nakamoto'nun gizliliğini koruması sayesinde Bitcoin tümüyle merkeziyetsiz, tümüyle onu kullanmak isteyen insanlara ait bir para oldu. Sisteme ilişkin bir muhatap bulunmaması Bitcoin'in bir dava veya çıkarılacak yasayla kapatılmasını neredeyse imkansız hale getiriyor. Öyle ya, örneğin Amerika'da bu işlere bakan S E C veya diğer regülatörler kimin kapısına tebligat gönderecek, kimi muhatap alacak da kapatın dükkanı diyecek. Bu merkeziyetsizlik ve yıllar içinde yakaladığı organik büyüme Bitcoin'in tüm kripto para piyasasının çekirdeğinde yer almasını sağladı. Hiçbir kripto para Bitcoin'den daha güvenilir değil. Bitcoin düşünce piyasada düşmüş sayılıyor. Sepetlerdeki bütün altcoin'ler atağa çıkmak için önce Bitcoin'in toparlanmasını bekliyor. Bu güven milyarlarca dolar yöneten kurumsal yatırımcıların da kripto para piyasalarına B T C ile girmesini sağlıyor. Bitcoin yirmi bir milyonluk kısıtlı arz, değişken zorluk seviyesi ve blok ödüllerinin düzenli olarak yarıya düşürülmesi gibi temel özellikleri değiştirilemez bir şekilde yaratıcısı tarafından kodlanmış. Bitcoin'de yapılacak her bir değişiklik, her bir sapma Bitcoin'in güncellenmesine değil farklı bir para biriminin doğuşuna neden oluyor. Tıpkı zamanında Bitcoin Cash'te olduğu gibi.
Bitcoin ise bizim bildiğimiz değiştirilemez yapısıyla yoluna devam ediyor. Her ne kadar zaman zaman Ethereum gibi büyük rakiplerin toplam piyasa değeri olarak Bitcoin'i geçmesi konuşulsa da bu tür yer değişiklikleri bu saydığımız sebepler yüzünden Bitcoin'i en büyük kripto para olarak tahtından etmek için yeterli değil. Madenciler geri kalan son iki milyon B T C'yi çıkarmak için yarışa dursun. Bitcoin kısıtlı arzı, merkeziyetsizliği ve tüm insanlığa yayılmış ağıyla en büyük kripto para olmaya devam edecek. Oldu mu sizce? Ha, Cardano, Kar, Cardano, ne bu? Cardano, Cardano. Aa, pardon, hepten uydurdum. Yapacağım ya. Pardon, tı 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 tı. Bitcoin'den Bitcoin demedim değil mi az önce? Çünkü demiş de olabilirim. <laughs> Az sonra. <laughs> Kaç dakika?